Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii mücevher ihracatında her geçen gün gelişiyoruz. Yeni adımlar atıyoruz. Çok önemli firmalarımız var. Çok önemli alanlarda hizmet veriyorlar ve dünyada da söz sahibi ihracatçı firmalarımız var. Gümüş alanında özellikle dünyada sayılı firmalardan bir tanesi İpekyolu Kuyumculuk ve ihracatımızda da önemli bir yere sahip, söz sahibi bir firma. İpekyolu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Onur Kaygısız'la birlikte bugün konuşacağız. Özellikle 2023'e hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle tabii 2023'e başladık. 4 ayı da geride bıraktık. Nasıl geçiyor özellikle İpekyolu için 2023?
Yani 2023 sürpriz bir yıl oldu bizim için. 2022'den sonra gayet güzel geçiyor. İlk çeyreği güzel geçirdik. Daha çok Balkan bölgesi ve farklı bölgelerden müşteriler gelmeye başladı geçmiş sezonlara göre. Hoşumuza gidiyor bu. Covid'i geçirdikten sonra bu bizim için güzel bir yıl oluyor diyebiliriz.
Tabii özellikle ihracat konusunda önemli adımlar atıyorsunuz.
Evet.
Her yıl yeni pazarlar, yeni pazarlar keşfediyorsunuz.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Var mı yeni pazarlar 2023'te açılan? Hangi bölgelere daha çok yoğunluk veriliyor?
Güney Amerika bizim için bu yıl önemli bir bölge. Güney Amerika'ya daha çok yöneliyoruz. Amerika bizim için biraz daha önemli bu yıl. Çünkü altın ticaretinde önemli bir bölge olan Amerika'yı gümüşte daha çok kullanamıyorduk. Piyasa olarak sadece biz de değil. Rakamlara baktığımızda, ülkenin ticaret hacmine baktığımızda gümüş ihracatı düşük seviyelerde yer alıyordu. Bunu yükseltmek bu yıl hedefimiz o bölgelerde.
Tabii kısa süre önce gümüş sektörüyle ilgili %30'luk bir vergi geldi, yeni bir vergi.
Evet, evet.
Bu vergi uygulaması devam ediyor mu ve sektörümüze ne gibi sıkıntılar çıkarıyor bu uygulama?
Yani ülkeye has maden giriş çıkışında bazı problemler var. Sadece gümüşte değil, metal olarak altında da var bu problem. Yani bu %30'luk vergi bizim gibi şirketleri etkilememesi gerekiyor. Çünkü biz ithal ettiğimizin yaklaşık 3 veya daha fazla katını zaten ihraç ediyoruz geri. Bu ülkeye biz 1 ton gümüş sokuyorsak 3 ton yanında yerli üretim de dahil olmak üzere ürünü ihraç ediyoruz. Benim gördüğüm bu ithalat yapan şirketlerden içinden ihracat yapmayanların dış borç açığı oluşturduğu ama bizim gibi şirketlerin bu ülkeye faydası olduğu ve bu verginin daha detaylı, daha ince bir şekilde ayarlanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü ihracat yapan şirketlere bu tarz bir verginin gerekli olduğunu düşünmüyorum.
O zaman sektörümüzde herhalde ihracatı da olumsuz etkileyen bir gelişme bu ek vergi.
Rekabet konusunda hani örnek veriyorum şu an dünyada işte kuyum ticaretinde en büyük ülkeler hangileri? Çin, Hindistan, İtalya. Biz de Türkiye olarak bu ilk beşin içindeyiz.
Diğer ülkelere gelmeyen bu belge sadece bize gelince doğal olarak %30 ekside başlıyoruz.
Rekabet gücünü,
Rekabetimize, işimize, evet.
Fiyatlar çünkü artıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Özellikle tabii İpekyolu gümüş deyince akla geliyor. Çok yeni modeller, her zaman yenilik.
Evet. Evet.
Özellikle bu modelleri artık bu birikimi herhalde altına da yönelteceksiniz.
Kesinlikle.
Yeni bir marka, hayırlı olsun.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz. Altın bizde aileden gelen bir şey. Biz zaten Gaziantep'te altıncılıkla başlamışız bu işe. Baba eski Gaziantep Kuyumcular Odası Başkanı. Şimdi gene altın işine girdiğimizde bizim gümüş işinde halihazırda elimizde bulunan modeller, ürün gamı ve vizyon çok büyük. Bunun altına aktarmayı düşünüyoruz. Umarım başarılı oluruz bunda da inşallah. Gümüşte yani öyle bir takip ediyoruz ki piyasayı. Bazen ürünü müşteriye verdiğimizde müşteri anlamayabiliyor ve 2 ay 3 ay sonra gelip diyor ki sen bana bir ürün göstermiştin 2-3 ay önce. Şimdi o popüler oldu. Çünkü biz yani çok önceden takip ettiğimiz için müşterilerimize inanması gerekiyor. Bir ürünü onlara önerdiğimizde almaları gerekiyor.
Yenilikçi, öncü oluyorsunuz yani o yönüyle birlikte.
Evet. Evet.
Tabii son olarak da 2023'ün fuarlarını sormak istiyorum. Siz pek çok fuara katılıyorsunuz yurt dışında.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Şimdi nasıl bir fuar takvimi var? Hangi fuarlara gideceksiniz?
Fuarlar normalleşiyor Covid sürecinden sonra artık. Biz daha çok Uzak Doğu fuarlarına gidiyoruz. Hong Kong'a gidiyoruz. İtalya'ya gidiyoruz. Şimdi önümüzde Mayıs'ın sonunda Haziran'da Las Vegas fuarı var. Bizim için büyük bir fuar. Güney Amerika bölgesi için ve Amerika bölgesi için. Hazırlıklarımız tam şekilde devam ediyor. İnşallah oradan da güzel siparişler toplarız, güzel bir ticaret yaparız diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. Benim sorularım bunlardı.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. Eksik olmayın.